Sakladığı tüm sırlarla Gazi şehrin merkezinde otuz metrelik bir tepede yükselen Gaziantep Kalesi, yirminci yüzyılın başında bu topraklarda gerçekleşen dramatik olayların anlatıldığı bir müzeye ev sahipliği yapar. Gaziantep Savunması ve Kahramanlık Panoraması Müzesi, kalenin içinde yer alan zindanların bulunduğu galeri kısmının restore edilmesiyle oluşturulmuştur. Gaziantep Kalesi'nin girişinden itibaren başlayan müze, galeri bölümüne doğru devam eder. Antep savunmasında görev alan çeteler, ustalar, doktorlar, kadınlarla çocukların heykelleri ve o döneme ilişkin dramatik olayların rölyeflerle anlatıldığı müze, Antep halkının ortaya koyduğu kahramanca mücadeleyi gözler önüne serer. Birinci Dünya Savaşı sonrasında önce İngiliz, sonra Fransızların işgaline uğrayan Antep halkının gösterdiği direnişin, yaşanan zorluk ve sıkıntıların ziyaretçilere aktarılması amacıyla oluşturulan müzenin, Gaziantep Kalesi gibi tarihi ve önemli bir mekanda bulunması, müzeyi benzerlerinden farklı kılar. Gaziantep Savunması ve Kahramanlık Panoraması Müzesi'nde altmış iki heykel, otuz yedi yüksek kabartma rölyef, on üç büst, yüz otuz portrenin yanı sıra haritalar, krokiler ve bilgi panoları ile canlandırılır Antep savunması.
Müzeye yerleştirilen televizyonlarda Antep savunmasının anlatıldığı belgesel izlenebilir. Tarihi mekanda tasvir edilen Antep savunmasını anlatan heykellerle kabartmalar, aydınlatma ve ses efektleriyle desteklenmiştir. Modern Fransız ordusunun kuşatması altında hiçbir yerden yardım ve destek almadan on ay sekiz gün direnerek altı binden fazla şehit, sayısız yaralı ve sakat vererek tümüyle gazi olan Antep'in onurlu direnişi on sekiz panoyla etkileyici biçimde anlatılır. Müzenin girişinde yer alan Şahin Bey heykeli tıpkı şehit olduğu gün yaptığı gibi düşmana dur demekte, on dört şehit rölyefinde çetelere yiyecek götüren silahsız gençlerin Fransızlar tarafından şehit edilmeleri canlandırılmaktadır. Antep savunmasının ilk şehidi olan ve annesini korumak isterken can veren Mehmet Kamil'in süngülenmesi, halkın açlık karşısında zerdali çekirdeğini öğüterek ekmek yapması, kadınların ve çocukların kahramanlıkları müzede yer verilen konulardandır. Antep'in işgal edilmesi, açılan cepheler, bu cephelerde savaşan kahramanlar, taarruzlar, savunmada üstün yararlılık gösterenler, halkın yaşadığı eziyet ve sıkıntılar bilgi panoları aracılığıyla ziyaretçilere aktarılır. Müzenin son bölümünde yer alan teşhirde Antep'in kurtuluş mücadelesine katılan halk ve subaylardan bazılarının portre rölyefleri sergilenir. Gaziantep Savunması ve Kahramanlık Panoraması Müzesi ziyaretinin ardından bu kadim toprakların değerini geçmişte yaşanan dramatik olayların ışığında bir kez daha anlar insanlar. Barış ve huzurun önemini kavramak da yeterince büyük bir kazanım değil midir zaten?